Alan nereye verdi?
Kasma gelmedi.
Umarım.
Abi burada M24 var istiyorsan.
Hemen geliyorum.
Hatta şarjörü de bırakıyorum buraya.
Emre abiyle ilgili benim ayrı bir bağ var onun.
Tamam kardeşim. Eyvallah.
<clears throat> Abi AK mi kullanıyorum?
Yok, M4 kullanıyorum da. Bu sefer M4
Sorun var benim.
M4 M24 yapacağım.
Alabilirim.
Alan geldi, gidelim mi?
Gidelim.
Arabaya koştum. Şarjör lazım mı?
Uzatılmış mı?
Aynen.
Bende var.
Bana lazım abi.
Tamam kardeşim aldım işte. Kompansatör lazım mı?
Al abi.
Bir tane var benim fazladan. Burada da M416 dipçiği var.
Dipçik var bende.
Buraya susturucu bırakacağım.
Bak buraya kompansatör attım. Şarjör de buraya attım usta. Bir tane daha kompansatör attım buraya.
Nerede?
Kompansatör alın abi, bırakmayın.
Ben alırım.
Otomatik susturucu istiyor musunuz?
Ne?
Otomatik susturucu.
Yok.
Kit olmayana kit atabilirim.
4-3-1. Sağlık durumu.
Geldim.
1 2 1.
Kitin kaç tane?
4 tane kitim var benim.
Sonuncu kiti basıyorum.
Al uslu. Mermi at oğlum, mermi at. Mermi at.
Sağda Toros var kanka.
Ha, ona gidiyordum da şuraya da gireyim dedim. Uça uça gideriz Toros'la şimdi. Oğlum o kadar iki kask işaretledim, alsaydım lan.
Ben
Uslu ya.
Aslında şu tepiyi tutabiliriz. Adamlar gitmemişken.
çok acı bu.
Georgopol'dan gelenler için mi?
Aynen.
Olabilir. Var mıdır ki Georgopol'dan gelen?
Süzülen vardı uçaktan ilk atladığımızda. O tarafa doğru.
Takla atma ne olur, atma onu ya. Şimdi bas.
Ya git kanka ya. Boş ver hiç. Beklemeyin.
Şurada bir tazelenelim de ileride ne olur. Ne yuttu be. Lak gibi gırtlağından geçerken.
Abi gidelim.
Mansiyona mı gitsek acaba?
Olabilir.
Adam var solda.
Gördüm.
Aynen gördüm ben de.
Tepeye çıksana kanka.
Dur, dur.
Sol tepeye çık.
Tam olarak neredeydi?
Önümüzde çıkacak kanka abi.
Gördüm, yolda koşuyor.
Adam bize görmüş şaşırdı.
Bot mu lan o yoksa?
Aynen.
Arabayı unutmayın ha.
Bot o ya.
Tabi burada yukarı tepeye çıkıyor. Tepeye çıkıyor.
Ha gördüm.
Ne botu be abi? Botlar yan yana mı savaşıyor amına koyayım? Kim vurduysa onun kilini çaldı.
O diğeri ölmedi galiba, değil mi?
Aynen. Şu an
Abi arabayı alsanıza en yakınınız.
Alıyorum.
biri yıkıldı, birisi yaşıyor.
Yıkılan öldü galiba ya.
Üç kişi yıkılmıştı. Biri öldü.
Şimdi hepsi yıkıldı amına.
Emre abi nereye gittin öyle?
Adamları şaşırtayım dedim ya.
Aa, uslu, aa buraya M24 attım ya.
Ne yaptın?
Mermilik varmış, gördün mü?
Yanaklık var burada. 556 var. M24 attım yere. 2 kask var. Uslu. Bunları al kardeşim.
Şeyi alayım ben. SKS'yi.
Kit de alın.
Ben bir tek yanak kaldım.
Arabamız Stalber tepesinde, haberiniz olsun.
Tamam abi. Burada da loot var. Sis filan alın bak. Bende 3-4 tane sis var ama.
Ya bende 4 tane smoke gözüküyor. Halbuki el bombası falan da var.
Allah Allah.
Benim el bombasını göstermiyor bana.
Alan geliyor.
Araç nerede ya?
Tam Stalber tepesinde. Park ettim oraya. Oradan direkt alıp basarız.
Uslu alan geldi. Geldi. Ben hiç fark etmedim ha, adamları iyi gördüm.
Ben de görmedim valla. Utku uyandırmasaydı bizi.
Tabii ya, araba sürücüsünü bekliyor yani.
<laughs>
İmkansız.
Ya.
Sen güzel sürüyorsun ya, böyle takla attırıyorsun falan. Heyecanlı oluyor.
<laughs> Götümüze girecek o hatta.
Şimdi <laughs> bizde motor ehliyeti var kanka.
<laughs>
Toros ehliyeti bir tek sende var.
Aynen, dedem verdi onu da amına.
<laughs>
Tarlalara giderdim, saman getirirdim Toros'un. Pardon, kartaldı ya o.
Adam var binada.
Dur kanka dokunma nasıl kaldı.
Şu yuvarlığa geçeyim bari ya. Dikkatli olun, vaziyet alın.
Durmamız da.
Durmamız hata, hata da.
Buggy'e bindi bunlar.
Adamlar kaçıyor. Tekeri al.
Evde de adam var, dikkat edin.
Ah çok sekiyor ya.
Başka jip de geldi, bence gidelim buradan.
Gidelim hadi, gidelim gidelim.
Gidelim gidelim gidelim, devam devam.
Arada kalacağız yoksa.
Arkamızdan da geçiyorlar. Arkamızdan da
2
Aynen.
geçtiler.
2 2.
Arkamızdan motor geçti.
Ulan var ya. Neyse zor kurtuldu ama. Siktir yaslan, hiç sevmediğim yer ya. Gram sevmiyorum yemin ederim.
Bence bu sağ tarafı alalım, tamam mı? Böyle sağlı sağlı çıkarız yukarıya doğru.
Aynen.
Öyle mi gidelim?
Aynen aynen.
Ayda.
Oğlum şimdi mi erkek oldunuz atıyorsunuz?
Az siktir.
Aha.
Kaçın abi.
Ne oldu lan?
Atlar herhalde.
Patlar bu da. Şimdi erkeklikleri.
Kanka yine zoru başardın.
Bomba atsaydık bana ya.
Öldük mü?
Şimdi erkeklikleri tuttu. Atıyorlar götü olanları.
İnşallah önümüzde araba vardır.
Umarım.
Motor durmuş önümüzde. Adam var.
Aa, buggy var önümüzde.
O adamlar var evde.
Gösterme.
Adam dolu aynı. Siktir ya.
Susturucu kimdeyse o atsın.
Yedi benden.
Bende yok.
Kanki sürekli sen at.
Bana deniyorlar.
Ben atıyorum.
Abi gel gel. Şeye gel.
Samanlığa gelin tek.
Bizim çocuğuyla deniyor.
Çok kötü oldu ya.
Bunlar eve mi sokmuş amına koyayım şeyini, aracını?
Arkamız da gelecek var ya.
Abi gel gel benimle gel. Abi benimle gelseydiniz ya keşke be.
Vallahi ben sağlı gittim ya.
Sollu alana girerdik aslında. Şöyle sollu sollu.
Ya nasıl bu iki defa yedin ya?
Umarım red zone düşmez önüme. Abi bir tehlikeye girip şu adamların motorunu çalayım mı?
Bir kişi görüyorum ben ya.
Yok kanka.
Bir kişi yedi.
İki kişi var ya.
Aynen iki kişi var abi.
Gördüm.
Cam
Ananı sikeyim, arkamdan attı biri. Nerede abi? Nerede? Nerede? Benim neremde?
İkinci kulübeye gitti bir tanesi.
Ben arkadaşını bayılttım ya burada.
Tamam, o kulübenin arkasına gitti. İkinci. Buggy'nin yanındaki. Gördü beni.
Dikkat et.
İçinde kulübenin. Yıkıldı.
Abi, bunlar. Ha, tamam direkt öldüler abi. Çok güzel.
Tamam.
Güzel.
Kask var bunda. Kask alın gelin.
Hızlı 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 hızlı.
Alana giriyorum direkt.
Hızlı tut, hızlı tut. Kit ihtiyacınız var mı? Çekeyim üstüme fazla.
Yok ya, fazla çekersin iyi olur. İki tane var bende. Jip var şu ileride.
Tamam abi çektim.
Jip'e doğru gidelim abi hemen.
Çektim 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 çektim. Fazla fazla çektim abi. 9 tane kit var üstünde şu an.
Tamam.
Bende 5 tane var.
Şurada jip durmuş.
Hadi gidelim. Abi bir motor bir buggy var artık.
Yok, jip var burada ya.
Ha, var mı?
Tabi tabi.
Kanka şu şeyde adamlar durmuş.
Uslu gel uslu. Arkama gel. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel.
İnşallah benzini vardır bu arabanın.
Umarım.
Ben gibi.
Az var. Geliyorum sizi almaya. Aa, bana sıkıyor.
Abi biz bulduk.
gözüküyor.
Aa, uslu. Ya da dur yapamayız onu ya. Yapabilir miyiz ki? Şu motoru alabilir misin hemen? Yanına bıraksam. Alırsın ya. Atla kanka al şu motoru al şu motoru.
Alırım.
Biz gidelim mi?
Dur dur gitmeyin gitmeyin abi.
Heh.
Nereye?
Jiple düşürürler sizi. Biriniz bana biriniz şeye. Uslu'nun arkasına.
Tamam.
Hızlıca abi.
Birini sürsün abi.
Gel abi.
Birini
Tamam şeye ver. Utku sürebiliyor motoru.
Hızlı hızlı gidelim şuradan. Hem spreyleyemezler motorda bizi.
Direkt sağdan çık bence, bak şu sağdan.
Şuradan mı abi?
İşaretlediğim yere doğru.
Aynen gelin.
Önümüzde buggy var, buggy var.
Aa, sağımızda buggy var.
Tamam.
Abi uçuyorum ya yukarı doğru.
Tamam uç.
Ha gördüm sağını aynen. Hasiktir. Kanki takla atmayın orada patika gibi.
Tam da alana girdik ha.
Tam var ya saniyede rushladık, saniyede yetiştik.
Aynen.
Bırakayım mı abi motoru buradan sonra?
Bırak bırak. Hangar vardır zaten.
Fazla ses
Bak
Tepeye çıktı.
yapmayalım.
hangarda adamlar var.
Ana.
Aa, var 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 var.
Dikkatli olun.
İyi düşmediniz var.
Boost'unuzu basın abi. Sağlı sağlı çıkalım bence.
Moruk susturucu neydi?
Sağ. Aa, yukarıda adamlar var. 340 kaya arkası.
Görebildin mi? Ha gördüm abi, ben de gördüm.
Bayıldı.
Çok iyi.
Ya kullanıyorum bu oyunu.
Yedi bir tane. Ulan nasıl öldü?
O nasıl düşmüyor ya? Abi bir tane daha yedi o adam benden.
Aha bayılttım.
Soldan
Abi adamlara şey yapıyorum, sağlıyorum adamları.
Siste öldüm onu siste.
Ulan nasıl yıkılmadı be?
Oyalayın, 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 oyalayın. Biraz daha oyalayın abi. İyice sağladım. Çok güzel, çok güzel.
Buggy geliyor.
Ezilmeyin ağaç arkası.
Asiktir ezemedim ya. Amına koyayım ya.
Neredesiniz?
Yukarıdayım abi, ben çıktım.
Usluya çarptı şerefsizler ya.
Ulan.
Orospu çocukları amına kodum. O kadar zıpladım be. Sağ.
Onur dikkat et.
Kanka o bayağı yedi. Allah'tan
Geliyorum.
Ulan Utku var ya, çok teşekkür ederim kardeşim.
Dayan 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 dayan. Sollu çıkıyorum.
Sen ona vurmasaydın beni alıyordun. Vallahi eline sağlık, sağ ol.
Hmm.
Sağladım iyice. Bunların arkadaşları var. Hala taşta mı? Bunlar sleeper kesin.
Bunlar ölmedi mi bunlar?
Sanki bilmiyorum, bu direkt düşmedi. Sisteler nerede burada? Sis mi attınız siz buraya? Oy!
Var ya.
7 kill. Çok iyi. Ha bak burada boost'unuzu alın, fullleyin. Aşağı doğru yardıracağız artık.
Hangarda bunlar galiba.
Aynen oradan geliyor.
Gördüm hangarın ilerisinde ağaç arkası markımda.
Biraz mermim yokmuş. Tamam. Uzaklaşıyorum çantayı.
Hangarın içinde de var.
Drop inmiş şuraya ya.
Ananı sikeyim. Nereden vurdu beni?
Ya ben de.
Abi bizim alan... Ha gerçi Utku'nun orası alan değil mi? Abi nereden vuruyor beni?
Hangarın içinde.
Ya beni nasıl görüyor ki o kadar net?
Gelin en tepeye çıkalım. En tepeye çıkalım. Hiç şey yapamayayım.
Geliyorum. Emre abi.
Geliyorum.
Abi bize doğru gel. Onların görüş alanı değil herhalde burası. Şöyle en sağlıya gel. Görüşleri kapanıyor sanırım. Aynen. Ulan bu el bini hak ettik ya.
Bu adamlarda 4x var mıydı ya?
Gördüm adamları. Açıktalar da.
Mantarın orada bir yerde.
Oynuyorlar abi. Çok oynuyorlar ya. Uy!
Of.
Drop'u bile alırız aslında var ya.
Vurdum. Diğerine geçene de bir tane vurdum. Body shot yedi.
Mantarın altındalar.
Aynen mantarın altındaki yamaçtalar.
Çok güzel. Alan dışında kaldı. O da öldü. Abi 4'e 3 kaldık. Yok. 5'e 3. Biri tek herhalde.
Ben şuradan bir yelek alayım ya.
Vay, benim yeleğim 118. Ne bırakacağım?
Hangar içi var. Onlar bize doğru gelecekler zaten ha.
Hangar içi mi?
Kanka sen yelek götür sen al.
Yo yo, benim yeleğim 118 kanka. Seninki patlaksa al. Hangar bize gelecekse burada pusalım.
Gel, 140 kanka 140.
Biz alanın göbeğindeyiz.
Kanka gel AVM var gel.
Hangar dışında.
AVM mi?
Aynen gel. Yeleği de al hatta.
Oynayacaksan al kanka. Kar 98 var.
Yok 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 oyna sen.
Eyvallah.
Sen seviyorsun. Kangarın içindeler sağ tarafta.
Ben soldan pikliyorum. Sol kapıdan çıkarsa diye.
Aslında
Siz sağ tarafına bakın abi.
ben sağ tarafa bakayım ya.
Ben solu içerisini görüyorum çaprazlama. Kay.
Aa, sahayı sislemişler kanka. Utku. Biraz daha sağda olan.
Adam bir
Aynen buraya sislemişler.
Oraya baksana kanka sen.
Kanka burada adamlar.
Oy nasıl yemedi o?
Kaç kişi?
İki kişi daha var kanka.
Geldim. Utku geldim yanına.
Emre abi can bas Emre abi.
Geldim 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 geldim.
Kanka yukarı doğru çıkıyorlar.
Aşağıdalar mı yukarıdalar mı?
hangarın solunda.
Görün. Şu an arkamız yok değil mi ama?
Kanka hangara dikkat et de.
Oy.
O da beni bayılttı. Ben de onu bayılttım ha.
Utku neredesin lan?
Kanka ben şey yaptım, adam şeyle sıkıyor.
Ay, kim bayılttı?
Adamlar sağ taraftan çıktı, hangarın sağ tarafından. Biri soldan çıktı, bana doğru geliyor.
Abi sana koşsam yetişir miyim?
Yetişmezsin yetişmezsin. Biri sollu koşuyor. O ölecek, alandan ölecek o.
Ananın amı.
Alın be o şu oyunu.
Bu çok iyi. Abi.
Beni kaldırma sakın kanka.
Biri öldü.
Oğlum yetiştim lan.
Veya kaldır kanka, kaldır kaldır. Kaldır.
Şu yukarısı ne oldu? Sağdan çok korkuyorum.
Adam Seyit abi.
Benim solum temiz ya.
Abi sen bize alan söylesene.
Bana bile yetişebilirsiniz ha.
Söylesene.
Ha son bir kişi kaldı.
Geliyoruz abi sana doğru.
Cam basıyorum kanka ben.
Şuradan çıkamazlar herhalde diye düşünüyorum.
Yok, sol bitti, sol bitti.
Ben Emre abi kaldırayım abi, sen bak kanka.
Sanki adamlar bence ağaç arkası.
Yetişmezsin bence, hiç gelmeyin. Siz konumunuzu alın abi.
Bir deneriz kanka abi ya.
Altında bence adamlar şurada. Şurada. Aa değiller.
Şöyle zaten ya.
Emre abi kaldır da bari puan kaybedecek adam. Sis attım size. Size sis attım.
Tamam.
Çok yaşa.
Kardeşim sağ ol ya.
Ha gördüm.
<laughs> Kaldırma ya,
Helal.
İşte bu.
vazgeçtim.
Kaldırdı kaldırdı kaldırdı.
Oo.
Kaldırma, vazgeçtim ya.
Oy. Kaç var?
Helal.
Var ya o sağ tarafta iki bakmışım.
İki var bende.
Bende 4 var.
9 var.
Of of, olay sende ya.
Ben ölmedim.